Herkese merhabalar. Google Arama Konsolu ile ilgili düzenlemiş olduğumuz video eğitim serisinde 3. videomuzu hazırlıyoruz. 3. videomuzda artık Google'un arama konsolu ile birlikte teknik kontroller nasıl yapılır? Bundan bahsedeceğiz birazcık. Sitemizdeki teknik problemleri analiz etme ve problemlerin çözüm yollarını öğrenebilme açısından Google'un arama konsolu yine bize büyük avantajlar sunuyor. O nedenle dizin kapsamı raporlarından, dizin kapsamı aracından bahsedeceğiz bugün birazcık. Google'un arama konsolunda dizin menü başlığının altında kapsam aracımızın üzerine bir kez tıklayarak kapsam aracımıza erişebiliriz. Burada bizi 4 başlık karşılıyor. Bu başlıklardan ayrıntılı olarak her birine giriş yapacağız ama kısaca bahsetmemiz gerekirse hata, aslında daha kritik hatalar ve hızlıca çözüme kavuşturmamız gereken konular. Uyarılarla geçerli diye bir alanımız var. Genelde üzerine tıkladığınız zaman turuncu bir renk alır, uyarı rengi verir bize. Burada da web sitemizle ilgili şu anda çok büyük bir tehdit ifade etmeyen ancak ilerlerse probleme dönüşebilecek uyarıları bize Google'ın arama konsolu sunar. Geçerli dediği Google'ın dizine eklediği herhangi bir problem yaşamadığı sayfalarımız genelde geçerlinin altında yer alır. Ve hariç bırakıldı kısmı var. Hariç bırakılan sayfalarımızı temsil eder. Her birini ayrı ayrı başlıklar altında inceleyeceğiz. İlk önce hata bölümünü inceleyelim istiyorum. Hatalardan birkaç tanesinden bahsedeyim öncelikle. Gönderilen URL'nin soft 404 olduğu anlaşılıyor diye bir hatayla karşılaşmamız mümkün. Bu hata sayfanın bulunamadığı ve başlıkta yanlış bir durum kodunun döndüğünü bildirmektedir. Bu bazı durumlarda sayfa içeriğinin az ya da hiç olmadığı gibi bir sonuç döndürür bize. Yani Google bu sayfanın içeriğini az bulmuştur ve böyle bir hata koduyla cezalandırmıştır sayfayı gibi bir şey söyleyebiliriz. İkincisi yönlendirme hataları. Bir sayfa içerisinde bir yönlendirme yaptıysak fakat bu yönlendirme çalışmıyorsa o zaman yönlendirme hatalarıyla karşılaşırız. Bir diğeri 404 gönderilen URL bulunamadı hatası. Bu zaten artık hani web'e birazcık aşina olan herkesin çok net bildiği basit 404 hatası. Sayfanın bulunamadığı, Google'un botlarının sayfaya erişemediği durumlarda karşımıza çıkan hatadır.
Bir diğer hatamız gönderilen URL'de tarama sorunu var hatası. Bu durum aslında en karmaşık durum olarak tespit edebiliriz, nitelendirebiliriz. Google'ın diğer sorunlar olarak nitelendirdiği bir durum. O sayfayı bu hata koduyla geldiyse ayrıntılı incelemek ve analiz etmemiz gerekiyor. Şimdi burada gördüğümüz yine örnek bir hata var. Sunucu hatası diye bir hatamız var. Bu sunucu hataları genelde 5xx şeklinde verilen hatalardır. Google'ın bu sayfa için sunucuya erişemediğini ifade eden bir hatadır. Şimdi örnek bir senaryo üzerinden ilerleyelim istiyorum yine. Bu bir web sitesi. Çok arama motoru optimizasyonu falan vesaire yaptığımızda değil ama sadece bu eğitim serisi içerisinde ekran görüntüsü almak ve biraz da test etmek ve onu beraber harmanlamak için kullanacağımız bir web sitesi. Şimdi şöyle anlatalım istiyorum. Burada bir hata var ve bu hata için aslında ben bir çözüm başlangıcı da yaptım. Ve zaten doğrulama kısmında da başladı yazıyor şu anda. Şimdi bu hatanın çözümlenmesi için nasıl bir yol izleyeceğiz? Ondan bahsedelim. Örnek bir hatamız var. İlk önce hatamızın üstüne bir kez tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi daha ayrıntılı bir sayfa açılıyor karşımıza ve hangi sayfada bu hataya rastladığımızı en aşağıda görebiliyoruz. Birden fazla sayfada olabilir aynı hataya rastladığımız. Bir sayfamız var şu anda 12 Mart 2020 tarihinde taranmış ve sunucu erişemediği için de bir sunucu hatası vermiş. Şimdi normalde bu dosya artık yok. Önceden bir şekilde taranmış bir dosya ve Google'ın dizinine girmişti. Fakat sonradan bu sayfayı sildiğimiz için, ancak sildiğimizde de herhangi bir yönlendirme yapmadığımız için böyle bir hatayla karşılaştık. Bu olabilecek bir şey. Çokça başımıza gelebilecek durumlardan biri. Normalde çok daha titiz davranmak gerekir aslına bakarsanız ama gözden kaçabilir durumlar olabiliyor bunun gibi. Şimdi bu hatayı nasıl çözebiliriz veya nasıl anlayabiliriz hatanın neyden kaynaklandığını? Şimdi ilk olarak burada şimdi tabii doğrulama başlattım ben şu anda. Hani bu hatanın giderilmesi için sayfanın Google dizininden kaldırılma talebinde vesaire de bulundum. Çok detaylara girmeyeyim. Bu konuların hepsinden bahsedeceğim zaten ayrıntılı olarak. İlk olarak hatanın üstüne, sayfanın üstüne bir kez tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi Google'ın arama konsolu bize sağ tarafta yeni bir pencere açıyor ve bu pencerede bize iki tane seçenek sunuyor. Şimdilik robot TXT engellemesini test et seçeneğine hiç girmeyelim.
URL'yi incele butonuna tıklayalım. URL'yi incele butonuna tıkladığımız zaman Google dizininden verileri çekmeye başlıyor. Google dizininde bu sayfayı bulmaya çalışıyor. Şu anda URL Google'da yok, kayıtlı değil. Çünkü ben zaten dizine ekli bir sayfaydı aslında. URL kaldırma aracını kullanarak hemen bakın kapsamın iki altında görmüş olduğunuz URL kaldırma aracını kullanarak bu URL'nin Google dizinlerinden silinmesini sağladım. Canlı URL'yi test et diyelim sağ taraftaki butondan. Canlı URL'yi test et dediğimizde de bu sayfanın olmadığını birazdan hep beraber göreceğiz. Evet, URL Google tarafından kullanılamaz diyor. Google'un robotunun sayfayı getirme konusunda başarısız olduğunu söylüyor ve sunucu hatası verdiğini söylüyor. Ve tabii ki dizine eklenmesini de istemiyoruz bu yüzden. Böyle bir durumda dizine eklenmiş bir sayfanız varsa bu sayfayı kaldırmak için URL kaldırma aracını kullanabilirsiniz. Buna ilerleyen dönemlerde yine değineceğim. Genelde yapacağımız işlem, izleyeceğimiz senaryo bu şekilde olacak. Önce URL'yi kendi tarayıcınızda bir kontrol edin. Yani URL'yi bir önceki ekranda biliyorsunuz görmüştük. Bir önceki ekrana geri dönelim. Şöyle kapsamdan yeniden hatalı olan sayfamızın üstüne tıkladığımızda en altta ilgili sayfaya ulaşabiliyoruz. Bu sayfayı kopyalayıp kendi tarayıcınızda ilk önce bir test edin. Gerçekten ulaşılamıyor mu? Hataya göre işte 404 hatası size gerçekten erişilemeyen bir sayfa. Sunucu hatası ise gerçekten sunucuda bir problem var. Neden erişilemiyor? İlk önce bunu bir tarayıcınızda kontrol edin. Tarayıcınızdaki kontrolü gerçekleştirdikten hemen sonra URL incele dememiz gerekiyor. Yani biraz önce sayfamızın üstüne tıkladığımız zaman sağ tarafta açılan URL incele butonuna tıklayın ve URL'nin Google dizinine eklenip eklenmemiş vesaire gibi sorunlarını bir kontrol edin. Sonrasında canlı URL'yi test et butonuna tıklayarak Google Bot'un gözünde böyle bir sayfa var mı yok mu, nasıl bir problem yaşanıyor, bunu analiz edin. Aslında bunu da olan bir sayfa üzerinden anlatırsam çok daha iyi göreceksiniz. Hariç bırakıldı sayfalarından birinden ya da geçerli sayfalarımızdan birinden gidelim. Örneğin bu zaten sunucu hatamız, işte tarama anormalliği yaşadığımız bir sayfa için mi gitsek ya da şöyle yapalım. Buraya daha girmediğim için çok geçmek istemiyorum bu taraftaki konulara. Çünkü buradakiler işte tarama anormalliğini bir anlatmam gerekiyor öncesinde belki de size.
Tarandı, şu anda dizine eklenmiş değil olan sayfalardan bir tanesine gidelim. Şöyle tıkladım. URL'yi incele dedim. URL'yi incele dediğimde bu tabii ki farklı bir durum kodu şu anda. Sadece canlı URL'yi test et dedikten sonra sayfayı nasıl göreceğiz onu anlatabilmek için bunu kullanıyorum. Böyle bir hata kodu olmadığı için şu anda web sitelerimde canlı URL'yi test et diyorum. Dediğim gibi bu işlemleri hata kodunu gördüğünüz sayfalarda yapıyoruz. İlk önce tarayıcımızda kontrol ediyoruz. Hemen arkasından URL'ye gidiyoruz. Sonra Google dizindeki kontrolden sonra canlı URL'yi test et diyoruz ve canlı URL'yi test et dedikten sonra şayet sayfa varsa, sağlıklı çalışıyorsa, robots.txt dosyası üzerinde bir engellemesi yoksa Google'un robotları sayfaya erişebilecek ve sayfaya eriştiklerini gördüğümüz zaman da buradaki işlem bazen uzun sürebiliyor. O ana denk geldik. Evet, gördüğünüz gibi URL Google tarafından kullanılabilir dedi. İşte kullanılabilirlik durumu, mobil kullanılabilirlik durumunun hepsini ayrıntılı olarak görebiliyoruz. Ve şurada bakın hemen test edilen sayfayı gösterdiği bir seçeneğimiz var. Tıklıyoruz test edilen sayfayı. Burada bize 3 tane seçenek sunuyor. Eğer sayfamız var, şu anda bizim 500 hatası veren sayfamız yok zaten sunucuda. O yüzden buraya kadar gelemiyoruz. Ama sayfamız var ama bir şekilde bir hata alıyoruz. O hatayı düzeltebilmenin yollarını araştırırken de o hata neden kaynaklanıyor? Buraya kadar gelmiş olmanız gerekiyor. HTML'i görüyorsunuz. Şurada bakın ekran görüntüsü var. Ekran görüntüsüne girdiğiniz zaman ekran görüntüsünde normal mobil bir telefondaki görüntü gibi herhangi bir problemle karşılaşıyor musunuz? Ona bakıyorsunuz. Veya daha fazla bilgi seçeneğine giderek herhangi bir sıkıntı varsa o sıkıntıları da bu daha fazla bilgi bölümünde yine görebiliyorsunuz. Ve son olarak eğer sorunları düzelttiyseniz ve sizce bir problem görünmüyorsa artık Google'a dizine eklenmesini iste butonuna tıklayarak sayfanın düzenli bir şekilde dizine eklenmesini talep edebilirsiniz. Yine kapsama geri dönüyorum. İkinci sırada uyarılar var. Yani turuncu renkli uyarılar böyle çok dikkat etmemiz gereken, çok üstüne düşmemiz gereken bir konu değil ama eğer ki SEO ve arama motoru optimizasyonunda disiplinli bir çalışma modeline sahip olmak istiyorsanız, ki bence çok önemli, uyarılarla da gerçekten ilgilenmeniz gerekiyor. Genelde bu bölümdeki uyarılar sizin dizine eklenmesini istemediğiniz dosyaların yine de bir şekilde dizine eklenmiş olmasından kaynaklı. Yani benim karşıma bugüne kadar bu tarz uyarılar geldi. Peki biz bu uyarılarda nasıl bir yol izleyeceğiz? Hani dediğim gibi genelde sorun bu yönde oluyor. Hani dizine eklenmesini istememişiz biz fakat bir şekilde dizine eklenmiş sayfa bu tarz uyarıları veriyor. Veya dizine eklenmiş, biz sonradan engellemişiz, robot gidiyor kontrol ediyor, Google'un botu ulaşamıyor vesaire gibi problem olabilir. Bu uyarılar kısmında aktif edebilmek için, uyarıları görebilmek için şuradaki çentiği, checkbox'ı işaretlememiz gerekiyor.
Hemen arkasından şu anda bir uyarımız olmadığı için yine örnek bir senaryo üzerinden gidiyorum. İlgili uyarının üstüne tıklıyoruz. İlgili sayfalarımız geliyor. Sayfamızın üstüne tıklıyoruz. Ve burada yapmamız gereken konu çok basit. Robots.txt dosyamızdaki engelleme var mı yok mu bunu bir test etmemiz gerekiyor. Üzerine tıklıyoruz. Robots.txt'de bunu engellemiş miyiz, engellememiş miyiz? Bunun kontrolünü gerçekleştiriyoruz. Eğer burada bir engelleme varsa bize engelleme var şeklinde bir uyarı veriyor. Yoksa da yok şeklinde bir uyarı veriyor. Şayet biz bu dosyanın sunucuya eklenmesini istiyorsak, yani Google'ın dizinine eklenmesini istiyorsak robots.txt dosyası üzerindeki engellemeyi kaldırarak yeniden URL'yi incele, canlı URL'yi incele butonuna tıkladıktan sonra tekrardan canlı URL'yi test et butonuna tıklayıp taranan sayfayı görüp herhangi bir sorun var mı onu kontrol edip sonra yeniden dizine eklenmesini isteyebiliriz eğer böyle bir talebimiz varsa. Fakat biz bu dosyanın dizine eklenmesini istemiyorsak işte o zaman no index follow etiketimizi blog yazımızda da var. Blog yazımızın linkini de paylaşalım hatta videoların altlarında artık. Blog yazımızda etiketin örneği var. No index follow etiketini sayfamıza eklememiz gerekiyor. Ve sonrasında da robots.txt dosyasından tekrar sayfanın engelini kaldırmamız gerekiyor. Bu şekilde bu uyarılardan kurtulabilme şansına sahibiz. Veya arama konsolunda URL kaldırma aracını kullanarak URL için bir kaldırma talebinde bulunabiliriz. Ama bana kalırsa no index follow etiketini koyalım. Robots.txt, hatta robots.txt dosyasında engelleme kalsa da olur. Nasıl olur? <clears throat> Şöyle anlatayım. Şimdi diyelim ki o sayfanın artık biz kalkmasını istiyoruz. Yani biraz önceki hata sayfamız şu. Diyelim ki bu uyarı aldığımız bir sayfa. Evet, sunucuda var ancak biz Google'ın dizinine eklenmesini istemiyoruz bu dosyanın. Böyle bir durumda buradaki linkimizi kopyalıyoruz ve URL kaldırma aracımızın üzerine tıklıyoruz. URL kaldırma aracımızın üstüne tıkladıktan sonra kırmızı renkli yeni istek butonuna tıklayarak URL adresimizi buraya giriyoruz. URL adresimizi girdikten sonra da ileri butonuna tıklayarak bu URL için bir kaldırma talebinde bulunuyoruz. Buradaki URL kaldırma talebi geçici bir URL kaldırma talebidir. 90 gün süreyle Google'ın dizinine eklenmez ve botlar tekrar ziyaret etmez. Ama bu 90 günlük periyotta olur. Tabii ki bu kaldırma işlemi gerçekleştikten sonra bizim robots.txt dosyamızdaki O dizine engelleme koymamız eğer aktif çalışıyorsa, biraz önce kontrol etmiştik. Orada evet engelli bu dosya diyorsa işte o zaman 90 günün sonunda Google Bot zaten o dosyaya robots.txt dosyası nedeniyle erişemeyeceği için tekrar dizine alması da mümkün olmayacak diyebiliriz. Ve son olarak hariç bırakıldı dediğimiz sayfaları da şöyle bir hatalarını inceleyelim. Neler var hata olarak? İlk olarak bulunamadı hatasından bahsedelim. 404 hatası. Bu durum sayfanın Google Bot tarafından daha önce bulunduğunu ancak sonrasında ulaşılamadığı durumlarında bize bu uyarıyı verir. Yani sayfa daha önce vardı ve Google Bot gelip sayfayı tespit etmişti. Fakat artık o sayfayı bulamıyoruz şeklinde bir hatayı ifade eder bizim için. 400 bulunamadı 404 hariç bırakılan dosyaları. Tarama anormalliği bu sayfa dizine eklerken anormal bir durum oluştuğunu göstermektedir. Yani tarama anormalliği altındaki bulunan sayfalarımız genelde 4xx veya 5xx sorunlarından kaynaklı bir durumda ortaya çıkmaktadır. URL denetleme aracını kullanarak sayfanın sorunsuz bir şekilde tarandığından emin olduktan sonra dizine eklenmesini talep edebilirsiniz ya da dizine eklenmesini istemediğiniz bir dosyaysa zaten hariç bırakılması gayet normaldir. Tarandı, şu anda dizine eklenmiş değil. İşte bu kısım birazcık önemli. Benim gözlemlerim genelde Google sayfaya ulaşıyor, tarıyor fakat dizine eklemeye değer bulmuyor sayfayı. İşte öyle dönemlerde sayfanızı bu kısma atarak hariç bırakıldı şeklinde bir ibareyle karşılaşmanıza neden oluyor. Eğer bu sayfa, hani bazı sayfalar vardır ki evet gerçekten bilgi verir ama Google'ın arama motoru optimizasyonu konusunda üst sıralarda çıkması gibi bir niyetimiz de yoktur açıkçası. Yani bir anahtar kelime optimizasyonuna girdiğimiz bir içerik değildir, öyle söyleyeyim. Bir duyurudur. Zaten sayfamızın linkini bilen insanlara yapılmış bir duyurudur. Eğer böyle bir sayfaysa zaten uğraşmamıza gerek yok. Ama bizim için önemli bir sayfaysa, orada bir çalışma yapacaksak o zaman bir problem var. Google bizim içeriğimizi kalitesiz ya da yetersiz bulmuş. Bunun üzerine birazcık daha düşmemiz gerekiyor diye bir ders çıkartabiliriz. Kullanıcı tarafından seçilen standart sayfa olmadan kopya.
Genelde sayfaların benzer kopyalarının da sitenizde bulunduğu durumlarda ortaya çıkar. Yani aynı sayfadan iki tane olduğunda bir tane sayfayı buraya atar Google. No index etiketi tarafından hariç tutuldu. Sayfada no index etiketi verilmiştir. Eğer siz verdiyseniz herhangi bir problem yok. Ama siz vermediyseniz mutlaka sayfanın kaynak kodlarına gidip kontrolü yapıp şayet böyle bir durum yanlışlıkla yapıldıysa no index etiketini kaldırıp yine linkin üstüne tıklayıp URL'ye gidip canlı olarak test edip ve en sonunda dizine ekleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Keşfedildi. Şu anda dizine eklemiş değil. Google sayfayı taramış ancak henüz dizine eklememiş. Genelde bir sorun teşkil etmez. Bir süre sonra dizine eklendiğini görürsünüz. Eğer eklenmiyorsa yine dediğim senaryoyu, aynı senaryoyu izleyerek dizine ekleme talebinde bulunabilirsiniz. Ve yönlendirmeli sayfa. Sayfaya eğer sizin tarafınızdan bir yönlendirme yapıldıysa linki burada görüyorsunuzdur ve bu herhangi bir probleme yol açmaz. Evet arkadaşlar, 18 dakika olmuş video. Önemli bir konu kapsam aracı. Google'un arama konsolunun kapsam aracı. Bir hatamız olduysa affola. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler.